Günaydın arkadaşlar. Aydın Karacasu Kapalı Pazarı'nın içinden ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün iri kasımpatılarla açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Kiremit rengi sarılı. Şöyle mor var. Pembeli, beyazlı var. Böyle tek renk koyu bordo var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle ortası sarı, kırmızı var. Şöyle pembeli beyazlı şu şekilde var arkadaşlar. Bunlar adet yüz elli. Şöyle kirpikli var. Beyaz var arkadaşlar. Yine göstereceğim. Burada yine Benjamin'imiz var. Şöyle büyük boy. Bir de şöyle salon bitkilerimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar iki bin beş yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada şöyle gül minyatür ithal güllerimiz var. Şöyle uçuk gül kurusu var. Beyaz var. Turuncu var. Şöyle koyu pembe var. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Menekşelerimiz yüz elli. Renklerini gösteriyorum şu şekilde. Tek tek göstermeye çalışıyorum. Bunlar yüz elli. Kalançolarımız yüz yirmi beş, yüz elli. Şöyle. Dua çiçeklerimiz dört yüz elli arkadaşlar. Videoda dört yüz mü anlaşılıyor bilmiyorum ama bu video, dua çiçeklerimiz dört yüz elli. Şöyle göstereyim. Şöyle dört yüz elli, dört yüz elli, dört yüz elli arkadaşlar. üç yüz elli. Lilyumlarımız üç yüz elli. Ee, büyük bir ihtimalle pembe arkadaşlar. Elimde daha açmadı. Şöyle göstereyim. Pembe büyük bir ihtimalle. Konseti Atatürklerimiz var. Starliçe büyüklerimiz var. Orkidelerimiz. Ben orkideyi çok sevdiğim için, çok olmaya alışkınlığım için beş tane beni az geliyor, tuhaf geliyor. Şöyle mor var, sarı var. Şöyle renklerimiz var efendim. Burada kamelyamız var. Asya fil kulağımız var. Birkinimiz var. Zeze zamiyamız var. Tuzmanyamız var arkadaşlar. Burada deve tabanımız, barış çiçeklerimiz var. Arakanın şöyle çok güzel küçük saksı büyüyünce kendisi de büyüyor arkadaşlar. Ekonomik boy var. Şamadorumuz var efendim. Burada yine cam güzelinin beyazı var. Fuşyası var. Somon rengi var. Patos sarmaşığımız var. Kasım patılarımız yine şöyle devam edecek. Göstereceğiz efendim. Şurada yine fidelerimiz var. Burada kiremit rengi fuşyamız, sarımız, beyazımız, kırmızımız mevcut arkadaşlar. Burada fidelerimiz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada buz çiçeklerimiz var. Burada hercai menekşelerimiz var efendim. Yaprak güzellerimiz var. Burada telgraflarımız var.
Şöyle gösterelim efendim. Burada şamadorlarımız var.
Pazartesi diyor. Şey, pazar günü diyor.
Şamadorlarımız var. Burada deve tabanlarımız var. Difenbafyalarımız var. Şöyle gösterelim. Şu difenbafyalarımız üç yüz arkadaşlar. Çok güzel. Madagaskar yaseminimiz var. Şamadorumuz var şöyle. yüz yetmiş beş. Uyku çiçeğimiz var. Şöyle özel tür e, patos sarmaşıklarımız var. Şöyle gösterelim. Aslan pençemiz var efendim. Kavuçuklarımız var. Şöyle Asya fil kulağımız var. Asya fil kulağımız şöyle gösterelim. yedi yüz elli. Kratonumuz üç yüz. Bu duvar çiçeklerimiz üç yüz. Şu özel tür sarmaşığımız üç yüz elli. Celverelerimiz iki yüz arkadaşlar. Burada yine Kasımpata'nın renkleri çok güzel arkadaşlar. Şöyle ayrı bir harika. Şöyle gösterelim. Çok güzeller. Yaprak yüz ellilerimiz şöyle göstereyim. Tek tek göstereyim arkadaşlar. Bunlar yüz elli. Şöyle. Bunlar yaprak yüz ellilerimiz. Özel tür sardunyalarımız iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Astridimiz var. Şurada bir tür kırmızı özel türümüz var. iki yüz yirmi beş. Koyu bordo kırmızımız var. Bayrak kırmızımız var. Fuşyamız var. Beyazımız. Bunlar yüz yetmiş beş arkadaşlar. Çilli begonyamız, çınar begonyamız, Ankara begonyamız, Adana çillimiz bunlar iki yüz arkadaşlar. Bu da Arak'ı başta göstermiştim. Ekim bölgem. Onun büyüğü arkadaşlar dört yüz elli. Burada özel tür sarmaşığımız var. Şöyle gösterelim. Dikenler taşlarımız var. Reyhanımız var. Mercan köşkümüz var. Burada yine fide çeşitlerimiz var efendim. Ankara begonyamızın, Söğüt begonyamızın fidesi mevcut. Burada özel tür, şöyle gösterelim. iki yüz elli, iki yüz elli sarısı var, verigatalısı var, mürdümü var, kalp oyamız var. Bunlar iki yüz elli. Sıklemenlerimiz iki yüz arkadaşlar. Şöyle kılıçlarımız var. İthal büyük boy. Şu şekilde gösterelim. Kohleramız pembe iki yüz elli. Osmanlı şimşirimiz var yüz lira. Pardon, Osmanlı çimimiz var. Mercanlarımız var. Burada yine begonvillerimiz, kum kartımız var efendim. Güllerimiz beyaz. Şöyle göstereyim. Kırmızı, koyu kırmızı, mor var. Şöyle göstereyim.
Kokulu. Şöyle bir rengimiz var. Çok güzel. Şöyle bir kavun içimiz var. Dikensiz polyanamız var. Sihirbazımız var. Normal güllerimiz iki yüz, sihirbazlarımız iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle Japon gülümüzün şöyle katmerli rengi, krem rengi gibi. Bu sanki bakır rengine benziyor. Yaseminimiz iki yüz. Grevillealarımız var. Burada sarkandik biberiyelerimiz var. Lavantalarımız var. Taflanlarımız var. Fırçamız var. Zakkumlarımız var efendim. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Burada şöyle e, göstereyim boyutunu arkadaşlar. Bunlar şans bambularımız iki yüz adet. Beş buçukluk saksıda kaktüslerimiz ve sukulentlerimiz arkadaşlar elli. Şöyle hava bitkilerimiz var. Burada aşı kaktüslerimiz var. Pilealarımız var. Klasik mum çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. yüz elli liraya da para ağacımız, yeşim ağacımız var. Fideleri göstermiştik. Askıda suzilerimiz var. Sarı mevcut, pembe mevcut arkadaşlar. Tesbihlerimiz var. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun efendim.